Merhaba arkadaşlar, oyun kapandı. Ee, hani yatağın oradan başlamıştık ya, ikinci bölüm bu arada. Ee, ama yatağın oradan başlamayacağız, yeniden başlayacağız. Ee, nereden gidemeyeceğimizi bulduk.
Yeniden dediğim de çok yeniden değil. Yani çok yeniden değil. Yeniden mi? Full mu la yeniden?
Aa.
İşte e, hani o adam e, kelepçeliydi ya, oradan başlayacağız arkadaşlar. Ya Baran ya.
Tamam.
Ya yapma artık ya. Abi bıktım ya.
La tamam oğlum ya.
Abi yeter ya. Videoda bunları yapmayacağız dedik ya.
La tamam.
Ya.
Orada mı abi?
Yavaş yavaş kanka. Sezdirme. Ağırdan ağırdan. Ah hasta. Bence ses aç. Karıştı karıştı.
Bulduk.
Vallahi biz de yaptık. Bu adam şimdi arkadaşlar diyor ki e, çok yumuşacıksın. Sa- sana bir sır vermek istiyorum. Sa- e, s- lütfen sadece bir sır vereceğim diyor. E, şimdi de e, sa- e, sana yardım etmek istiyorum diyor.
Ediyor mu?
Hayır. Öldürmek amacı kovalayacağım. Biliyorum. İzledim.
Valla.
Vallahi izledim.
Kaçayım. Kaç.
Hareket çekiyor. Gördün mü? Gelecek, merak etme. Seni takip ediyor işte. Ama hızlı hızlı koşmuyor. E, diğer yaratıklar gibi koşmuyor. Yavaş yavaş geliyor. Orada bir şey var. Bakayım. Bu odayı değil mi? Bizi yiyecek kızartacak. Hiç değil.
Ana.
Yaratığın gözükmediği yer her zaman kötüdür arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın.
Ananı. Canavarlı bölgeye geldik.
Şu anda bu videoyu çekmek için bir lira bile almıyoruz ama çekmemiz hem korku, hem siz izleyin, hem de biz tek başımıza... Ah, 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 anahtar anahtar. Ah. İçeride kaç kanka. Kanka kaç kanka. Kanka bütün hızınla koş. Çok salak. <laughs> Ben sana koş dedim değil mi? Biliyoruz biliyoruz, bana güven işte. Tuvalette adam niye öyle bakıyorsun adama pis gibi.
<laughs>
Ya, öleceğiz ya.
Ya oğlum.
Oğlum başka bir yol dene. Kanka üste çıkamıyoruz. O geri geldi git, geldiğimiz gibi gitmemiz lazım. Onu da onu nasıl yapacağım bilmiyorum artık, bana sormayın ya.
Ben buldum.
Ben bulamadım. Ha artık ben de.
<laughs>
Burası geldiğimiz yerdi.
Biliyorum işte. Kalk.
Çok yaklaştık, burada ölürsek küfür ederim.
Kalk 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 kalk.
İlk defa bu kadar ilerlemiş bulunuyoruz. Adamı kurtardık da. Şimdi bir dayı var ya. Onun yanına gideceğiz otomatikman. O da alacak götümüzü. O da sikecek. Anladın?
Anne.
Bekle. İleride. Bak şuraya gideceksin. İn in. Heh, bak şurada. Şurada yakalayacak. Bak. Fırın var. Bak burada bir yerde sikecek.
Anne.
Efendim.
Ay. Ucağı bir köşede diyor.
Arkadaşlar biliyorum. Şimdi kesemeyecek, merak etmeyin. Etmeyin. Kes. Ama fırında yanacağız yani. Bu da iyi bir şey. Şimdi diyor ki gir ve oradan bir daha çıkma diyor. Fırında yakacak bizi adam. Ama korkmayın, yanmayacağız.
Ben girin ve çıkmazdım yemin ediyorum.
Aynen.
Gör.
Gır. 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 Vallahi tavuk olduk. Pişmiş tavuk olduk. Son anda yırttık. Kanka şimdi birazdan bir dayı gelecek.
Yandım lan. Yine odaydım.
Aha.
Bu ne psikopat bir insan ya.
Ee, yine o bizi kovalayacak. Ama yakalayamayacak.
Tabii iyi oynarsak yakalayamayacak.
Ki bu bizim için imkansız bir şey. Kanka kaç dakika oldu? on olmuş mudur ki?
Nereden kaçacağız?
Ya niye exit hiç açık olmaz ya? Kanka Minecraft videosu çekelim. Bu yemez.
Bu ne arkadaşım? Kanka ışığı yok. Kurbanın olayım ışığı.
Kardeşler aç ya.
Işığı yok.
Aynen.
Of Allah'ım yarabbim. Merdiven buldum.
On, ah, bir tane dayı var. Bak kanka şimdi bir tane bir adam gelecek. Üst, senin yanına gelecek. Ama sana hiçbir şey yapmayacak. Üste çıkacaksın kanka.
Çıkılmıyor. Dedikten sonra.
Kanka şimdi bir dayı gelecek. O yanından gelip gele, gidecek.
Eminsin değil mi?
Evet. İzledik diyoruz oğlum. Ha izledim dur işte.
İnşallah oyun değişmiyor.
Hı, ananı.
Arkadaşlar oyun satıyoruz demiştik. Outlast'ta satıyoruz. Yükleyemediyseniz ya da bulamadıysanız bize ulaşabilirsiniz.
Aynen bana.
Bekle geleceğim. Korkma. Kanka hani bir tane video izliyorduk ya, sen demiştin oradan atlanır mı mal demiştin.
Ha.
Ha oraya yaklaştık işte oraya. Bak gördün mü, ekran karardı. Oraya doğru gidiyoruz şu an. Kötü şeyler olacak anlayacağın dilde.
Nereden gideceğiz yani? Ananı bacım.
Falan Allah belanı.
Ulan başka yerden gidiş yoktu. Ulan nereden gideceğiz abi, ben neyim ya?
Söyleyeyim mi? <laughs>
<laughs>
Ay ay.
Nasıl?
Onu alamıyorum.
Ben de buradan geçmeye çalışıyorum. Ne, nasıl gideceğiz buraya?
Şu üstü atlamaya çalış. Tırmanmaya yani. Yala. İyi çok düşmedik. Kanka açayım mı videoyu?
Lan açılmıyor.
Mal onu demiyor.
Ne?
İşte video izleyerek de nasıl yapılacağını anlayak mı? Hah şunu şuraya atla. Şuraya. Hah, ulan gözümüzün önündeki yolu görmüyoruz. Alta bak sen iyice. Kanka aha. Aha sana dediğim yer. Aha aha.
Aa, iki yol mu var?
Sekildi. Evet. Burada daha daha bir aha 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 dedim dedim. Ah, oradan açıktan giderseniz ışıklı ölürsünüz. Karanlıktan giderseniz ölürsünüz. Kısaca kurtuluşunuz yok. Onu söyleyeyim.
Işık daha güzel.
Işıktan git ışık. Git git.
Lan orada orada adamlar vardı.
E var. E, karanlıkta da var.
Hangisinden gideyim?
Karanlıkta. Bu, e, işte izlediğim videoda adam ilk işte aydınlığa gitti. Sonra oradan adamlar kovaladı kaçtı, karanlığa gitti. Ben öyle izledim vallahi, bilmem. Oyna istediğin gibi.
Yalnız ölmedim.
Ölmüyorum. Bak şanslıyız.
Oh.
Kanka dolaba gir. Tavsiye. Bunu bir tavsiye olarak düşün. Bir iki üç dakikacık bekle. Kalalım orada bir. <laughs> Sonra gidelim. Üstte bir şey yok. Bana şimdi aydınlıktan gideceğiz kanka. Açacağız.
Niye?
Kanka şimdi hani aydınlıktan gideceğiz ya.
Hı.
Aydınlıktan bizi canavarlar kovalayacak. Canavarlar gelince sen ister istemez karanlığa kaçacaksın.
Evet.
Karanlığa kaçınca sakın dolaba girme. Hani dolabın arkası var ya, oraya çömel. Tamam mı?
Niye?
Aa, bir dost tavsiyesi diyelim. Dolaplara bakıyorlar da. Anlayacağın dilde. Ağzına sıçar. Ağzına yüzüne veriyorlar. Oğlum korkuyorum var ya. Ben sana demiştim değil mi? Aydınlık her zaman kötüdür. Bunu öğrenebiliyoruz burada. Kanka pili değiştir. Oha dört tane pilimiz mi var lan? Bunu dedikten sonra. Ya dolaba girme salak. Ya dolaplara bakıyorlar ya. Ben,
O kaç taneydi abi?
ben sana demiştim.
Bir beş vardı herhalde.
Lan ne beş ya abi. Tabur gibi geliyorlardı. <laughs> İstilaya. Yalnız mikrofon sesi iyiymiş ha. Videoyu izledim anladım ha. İyi geliyor ha. İyi.
Biz buradan çıkabileceğiz mi abi ya?
Ee, önerimi söyleyeyim mi? Hayatta kalmaya çalış.
<laughs>
Yapılacak başka bir şey yok.
Kanki ben çıkıyorum. Ölünce de sen de zaten sıra.
Annem. Annem. Seni görmediler ki gelsinler. Görsünler de sen bir. Bekle geliyorlar bekle. Oğlum öldün sen öldün. Oh. Biraz beklesene. <laughs> Türlü türlü ezan okunuyor da küfretmeyek. Kalkayım, kalkayım, kalkayım. Videoyu bitirek mi?
<laughs> Bu bölümde bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.